Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün değişik bir konuyla karşınıza çıkmak istedim. Konunun özü şu. Şimdi YouTube'da yorumlara bakarken, cevap verirken falan bazı arkadaşların şunu yazdığını görüyorum. İşte hocam istemediğim bir bölüm oldu. İstemediği bir bölüm kazanmış. Şimdi istemediğin bir bölümü kazanırsan ne olur? Yani bu süreç nasıl ilerler? Onu söyleyeyim. Öncelikle kusura bakmayın. Eğer benim öğrencim olsaydınız istemediğiniz bir bölümü kazandığınızdan dolayı üzülürdüm, biraz da kızardım. Ha, serzenişte bulunurdum diyeyim yani. Sebebine gelince, çünkü biz o yirmi dört tercih herhangi birisinin gelme ihtimaline karşı istediğimiz şekilde yazıyoruz. Yani şunu söylüyorum. Evet, ilk beş tercihin istediğin ama şimdi senin yedinci tercihin de gelebilir. yirmi dördüncü de gelebilir. yirmi dördüncü tercih geldiğinde işte ya of ne yapsak falan filan dememek için tercihlerini, o yüzden ben hani bizim çocuk yani benim, bizim öğrencilerimize ısrarla bunu söyledim. Yani yirmi dört tercihten hiçbiri istemediğin bir yer olmasın diye, ama hani tabii bunu sonuçta evrensel bir şekilde yayamıyoruz ya da açıklayamıyoruz. Keşke herkesin tek tek tercih listesini kontrol edebilsek ama böyle bir şey olmuyor. Şimdi olmuş artık, olmuşla ölmüşe çare yok derler, biliyor musunuz? Olmuş ve istemediğiniz bir bölüm gelmiş. Yani gelmez dediğiniz, oraya kadar düşmez dediğiniz ama düşen bir bölüm olmuş. O, orayı kazanmışsınız. Şimdi bu süreçte ne yapılabilir? Arkadaşlar, iki yolunuz var. Birincisi, bu bölümü sevmek, sevmeye çalışmak, istemeye çalışmak, kaydolmak ve gitmek. İkincisi, şöyle sorular var. Hocam kaydolmasam acaba puanım düşer mi? Abi düşer. Yani seneye sınava girdiğinizde okul puanınızın yarısı düşecek. Kaydolsanız da düşecek, kaydolmasanız da. Bunu yine aslında açıklamıştım okul puanını hangi şartlarda düşer diye ama orada da bulabilirsiniz. Yani seneye istemediğiniz bir bölüme gittiniz. Seneye tekrar hazırlanmak mı istiyorsunuz? Maalesef puanınız, okul puanınız yarıya düştü. Önemli bir puan mı? Valla bence önemli. Yani altmış üzerinden atıyorum çocuk kırk sekiz alıyorsa, yani yirmi dörde düşüyor. Bu yirmi dört puan kolay değil. T Y T'de millet atıyorum iki yüz kırk alırken senin iki yüz altmış dört alman lazım ki iki yüz kırkla aynı yere gidebilirsin. O yüzden bu puan önemli. Ee, şöyle diyenler var. Hocam ben yine de çok çalışırım.
Ee, bu, bu dezavantaj, yani geriden çıkıyorsun ya yarışa. Bu geriden çıksam da ben adımlarımı büyük atarım, hızlı atarım, önüne geçerim mi diyorsunuz? İtiraz etmem. Yapabilirsiniz ama istediğiniz bölümler de çok önemli. Atıyorum yani burada kapasiteniz çok önemli. Beni yanlış anlamayın. Ama böyle bir gerçek var. Kapasiteniz önemli. Arkadaşlar. Yapabilecekleriniz önemli. Yani bunlar ne? Fırsatlar önemli. Yapamayacaklarınız önemli. Bunlar ne? Tehditler önemli. Avantaj ve dezavantajlarınızı iyi bilmelisiniz. Şimdi çok farklı senaryolar var. Evde kalmak istemiyor çünkü evde hayvancılıkla uğraşıyorlar. Ya da başka işler yaptırıyorlar çocuğa. Ders çalışamıyor doğal olarak. Ne diyor? Hocam ben kazandığım yere giderim. Orada üniversite sınavına çalışırım. Hay hay, itiraz etmem. Yani bu da bir yol. Ama dezavantajınızı söyleyeyim. Okul puanı yarıya kesilir. Kazanamazsınız demiyorum. Yarışa geriden başlayacaksınız. Sorun burada. Ee, derseniz ki hocam ben bu sene bir şekilde hani hem üniversiteye gideyim hem de yavaş yavaş sınava çalışayım. Seneye üniversite biterken tekrar gireyim, yani iki yıl sonra. Seneye değil de iki bin yirmi bir değil de iki bin yirmi ikiden bahsediyorum. iki bin yirmi ikiye tekrar gireyim. O zaman istediğim bir bölümü kazanayım. Olur mu? E, gayet iyi olur. Niye? Puanınız kıs-, yani kesilmez. Yarıya kesilmez en azından. Niye kesilmez? Çünkü seneye tercih yapmadığınız için. Seneye tercih yapıp yine kazanırsanız muhtemelen ondan sonraki senede puanınız düşecektir. Bununla ilgili net, somut, e, bir şey okumadım ama ben öyle düşünüyorum. Yani çünkü Ö S Y M'nin bir cezalandırma tekniğidir bu. Seneye okul puanının yarıya düşmesi bir cezalandırma tekniğidir. Maalesef bu cezalandırmayla maruz kalan öğrencilerimiz oluyor. Ki her yıl birileri sınava girip üst üste kazanıp böyle tercihler sürekli tercih yapıp bir yerleri kazanmasın diye, birilerinin hak-, hakkını gasp etmesin diye böyle bir ceza var. Toparlıyorum. Kısaca ne yapabiliriz? Bana kalırsa hani o fırsatları, tehditleri, avantajları, dezavantajları hani iyi bilin kendiniz, iyi düşünün dedim ya. Onları iyi düşündünüz ve baktınız ki yeniden hazırlanmak, yani geriden başlayıp yeniden hazırlanmak size zor gelecekse, şimdi tercih listesinde o bölüm varsa bazen çaresizlikten dolayı yazmışsınızdır ama bazen de kıyıda köşede bir istek de vardır.
O yüzden o bölümü yeniden araştırın derim. O bölümle ilgili mezunlarla konuşun. O bölümle ilgili iyi yerlere gelmiş insanlarla konuşun. Sizi motive eder bu. O e, işi yapan insanların o, o andaki onun o halini gözlemleyin. Nasıl çalıştığına bakın. Yani bölümle ilgili daha detaylı bilgiler edin. O zaman bölüme biraz ısındığınızı göreceksiniz ve kaydınızı yaptırdıktan sonra eğitiminize canı gönülden isteyerek başlayacaksınız diye düşünüyorum. Böyle yorumluyorum. O yüzden size tavsiyem son kez, lütfen bölümlerinizi istemeseniz de tekrar bir daha araştırın. Vaktiniz var. Kayıt vakti var. Bir daha araştırın. Bir daha bakın. Zaten kayıt olsanız da olmasanız da okul puanı düşecek. Kayıt olmanızı da tavsiye ederim. Ama olmasanız da artık şey yok, sorun yok. Böyle benim söyleyeceklerim bu kadar. Bunu niye söyledim? Aslında bu video biraz, belki çok kişi çekmemiştir bu videoyu. Diyorum ya, bazen kararsızlık insanı mahvediyor. Ne yapacağını bilememek insanı mahvedebiliyor. Böyle arkadaşlarım varsa, bir tane bile olsa ben onu bir kişi, o bir kişi kazanabilirsem benim için iyi olur. Bunun için çektim. Kendinize çok iyi bakın. Şunu da unutmayın, ek tercihlerle ilgili e, video gelecek. O konuda <laughs> rahat olun. Tamam. <laughs> Yani o konuda çok soran var ama şimdi zaten aslında ek tercihlerle ilgili benim bir videom var. iki yıl öncesinden. Ona bakarsanız oradaki kuralların yüzde doksan beşi aynı kurallar. Ama ben sizin için bir daha çekeceğim. Merak etmeyin. Tekrardan kendinize iyi bakın. Video biraz uzun oldu. yedi otuz üç diyor. Kesmeyeceğim. Direkt atacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.